Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Kazıklı Koyun'dayız bugün. Çok güzel bir tarla tanıtacağız. yedi bin yedi yüz yetmiş iki metre bir tarla tanıtacağız arkadaşlar. Tam olarak şu tellerden ve ana yoldan bu şekilde düz gidiyor. Hatta biz hani tarla sürülmüş de içinde biz e, yürüyemedik. Drone görüntüsünde de zaten e, göreceksiniz. Ta ileriye kadar gidiyor. E, kuyu suyu vurulmuş. Suyu hazır. Etrafı telle kapatıldı. Hatta burayı beton atmıştı zamanında sahibi. E, buraya işte bir e, ev falan bir şey yapmak istedi. Sonradan vazgeçti. İşte e, işten dolayı, yaşlılıktan dolayı vazgeçtiler, yapmadılar arkadaşlar. E, şu an e, gerçekten çok güzel bir yer. Köşe konumunda. Buradan bu resmi yol. Bak şurası arabanın olduğu yerden. Burası zaten asfalt, resmi yol. Bu yoldan da direkt e, Kazıklı plajına, koyuna, sahiline gidebiliyorsunuz. Şu aşağıda zaten yapılaşmalar da başladı. Hatta altımızda bak bir tane ev de başlamış, biliyor musun? Yani buraya özel imar da çıkarabiliyorsunuz. Ee, gerçekten kelepir fiyatı arkadaşlar. Yani şu an on iki buçuk, on iki, on iki milyon beş yüz bin Türk lirası. Ee, bugün Akbük'te, Didim'de bir tane villa alabiliyorsunuz. Bir tane villa alabiliyorsunuz. Burayı imara koyarsanız e, yaklaşık beş bin metrekare net kalır. Yani beş dönüm net kalır. E, dönüm bazında satmak isterseniz bugün e, metrekare birim fiyatı minimum on bin T L'dir. Minimum. Zaten sahilde e, satılan arsaların metrekaresi on beşten satıldı, on üçten satıldı. Burayı on bin lira olarak tutarsanız elli bin T L yapıyor. Şey, elli milyon T L yapıyor satmak istediğiniz zaman. Gerçekten çok güzel bir yer. Hem ilerisi için büyük bir yatırım e, yapıp e, işte şöyle bir şey de olabilir aslında. Burası e, benzinlik işte veyahut da e, bir A V M veyahut da ne bileyim bir kafeterya bir şey yapabiliyorsunuz buraya. Veyahut da kahvaltı salonu gibi bir şey yapabiliyorsunuz. Çünkü bu yakınlarda yok. Bu yola sıfır olan yerlerin şu an dönüm fiyatı, metrekare birim fiyatı e, yaklaşık iki bin, iki bin beş yüz, üç bin bile isteyenler var. E, burası çok çok uyguna geliyor. Kaça geliyor? E, bin, bin beş yüze denk geliyor galiba, değil mi? O kadar geliyor, gelmiyor bile. bin beş yüz civarı, bin beş yüz, bin, bin yedi yüz civarı e, metrekare birim fiyatı. E, kelepir arkadaşlar, denize mesafemiz bin sekiz yüz metre. Buradan denize mesafe bin sekiz yüz metre. E, bu taraf Bozbük köyü, bu tarafı da Kazıklı köyü. E, zaten burası e, Kaplankaya yolu tam olarak buradan geçiyor. Buradan da İncekum işte sahiline kadar bu yoldan gidebiliyorsunuz. Ee, çok güzel bir arkadaşlar. Yapmak isterseniz de her türlü yardımcı oluruz. Ee, burası Milas'a bağlı zaten. Muğla Milas'a bağlı. Kazıklı e, köyü burası.
E, şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyoruz arkadaşlar. E, yeni e, hani bu bölgeyi seven o kadar çok var ki, talep o kadar çok var ki burada. E, siz de böyle bir yeri, bu e, kelepir bir yeri kaçırmayın arkadaşlar. E, tavsiye ediyorum. Kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İyi günler.